Hikayemizi hepimizi yakından ilgilendiren ve hayatımızın merkezinde duran bir soruyla başlamak istiyorum. Ee, bunu sana soruyorum Demet. Depremden korkuyor musun? Gelecek olan, İstanbul için beklenen, ülke için beklenen, evet, evet.
Herkes gibi. Evet, korkuyorum.
Kim korkmaz?
Kim korkmaz?
Evet. Kim korkmuyorsa aklı yok demektir. Geçtiğimiz hafta Ka- Kahramanmaraş'taydın sen.
Evet.
Evet. Depremzedelerle bir araya geldin. Biraz kısaca izlenimlerini alabilir miyiz?
Ee,
Niye Kahramanmaraş'tan başladın? Merkezi orası olduğu için diye sorayım.
e, orada e, birlikte e, gittiğimiz e, Çaba Derneği'nin e, kurduğu e, çadırlar vardı.
Yoksa akrabalar falan. Ha.
Ve o çadırlarda e, Çabaçam'ın e, çocuklar için yaptığı oyun parkları, oyun alanları vardı.
Hmm.
Biz o oyun alanlarını kurmaya, bayağı çalışmaya gittik oraya.
Evet.
Hem o, o e, oyun salonunu kurduk, hem çocuklara e, bir takım hediyeler götürdük. Onlarla beraber olduk ve orada bayağı e, marangozluk yaptık, dolapları yerleştirdik, götürdüğümüz hediyeleri dağıttık, çadırları dolaştık. E, gittiğimiz yer Kahramanmaraş, daha sonrasında Adıyaman'dı.
Hadi.
İki yere gittik. Daha sonra bu e, devam edecek, Hatay var sırada. E, ben de oyun e, zamanlarımdan e, boşluk kaldıkça gideceğim.
Arta kalan zamanlarda gidin.
Evet, diğer gideceğim, evet gideceğim.
Hatay'a falan da gidecek.
Diğer şehirlere de gideceğim.
Harika. Emeğinize e, e, emeğinize sağlık, emeğinize bereket.
Şimdilik evet, iki şehre gidebildik. Teşekkür ederim.
Ee, depremle ilgili bir e, de, bağlantılı bir şey olduğu için buradan girizgah yaptım.
Olur.
Şimdi hikayemize giriyoruz.
Gelelim.
Hikayemiz bin dokuz yüz seksen yılında İstanbul'da Bakırköy'de başlıyor. Talihsizliklerle yüzleşmek zorunda kalan bir ailede doğuyorsun. Ablan henüz doğmadan, abinse üç yaşında hayatını kaybediyor. Annen yaşamanı çok istediğinden sana Ömür ismini veriyor. Annem ve baban sen çok küçükken ayrılıyorlar fakat hep sevildiğin mutlu bir çocukluk geçiriyorsun. Resme, güzel sanatlara ilgi duyuyorsun. Lise eğitimini başarılı bir şekilde tamamlıyorsun. Hayalinde yine güzel sanatlar eğitimi almak var. Bu süreçte annenle birlikte daha güzel bir yaşam sürmek için taşınmaya karar veriyorsunuz. Ve Sefaköy'de yeni bir ev alıyorsunuz İstanbul'da. Ömür, zor bir çocukluk geçirdin. Hayallerinin gerçek olacağına, güzel bir hayat kuracağına inanıyor musun? Önce bunu sorayım.
İnanıyorum, yanımda e, en büyük destekçim annem. Annem olduğu sürece biz ana kız kalkarız altından diye düşünüyorum.
Aile geçmişte kayıplar yaşamış. Sen de anneni veya babanı kaybedeceğinden korkar mıydın? Korkuyor musun?
Her zaman korktum.
Her zaman. Kısa bir süre sonra yeni taşındığınız evde bir daha hiçbir zaman unutamayacağım bir gece yaşıyorsun. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz.
Gecenin karanlığında büyük bir gürültüyle deprem oluyor. Eviniz sallanmaya ve ardından çökmeye yüz tutuyor. Annen seni korumaya çalışıyor. Bütün bina üzerinize çöküyor ve enkazın altında kalıyorsunuz. Hayattasınız ancak enkaz altında. Enkazdan kurtarılacağına inanır mısın? Bir çocuk o anda, evet.
O anda mı? O, o, o anda inanmıyordum.
İnanıyor muydun o anda? Evet.
Ee, ama e, bizi belki nasıl bir sonun beklediğini merak ederek geçti saatler.
Onun için de acaba bir umut yok mudur? Bizi kurtarırlar belki.
E, hala yaşadığımız için bence umut var. Umut var ama ilk başta insan bunu hissedemiyor.
Evet.
Ee, bizi duyacaklar mı? Bizim burada yaşadığımızın farkındalar mı? Sesimizi kime duyuracağız? Ee, diye düşündüğüm için paniğe kapıldım. Ee, ama e, ister istemez e, enkaz altından kurtulabilen insanların da var olduğunu düşünerek kendimi ayakta tutmaya çalıştım.
Evet.
Annem de bana e, destek oldu.
Emin değilim. Anneni bulamıyor, göremiyorsun.
Ha.
Onun hayatından endişe duyar mısın? Göçük altında.
E, onu göremiyorsam duyarım tabii ki.
Aynı yerdesiniz yani, yakınsınız evinize de e, galiba duymuyorsun.
Sesini duyuyor muyum?
Duymuyorsun.
Ha, duymuyorum.
Bulamamak o zaten.
Ha.
Sesini duymak bile büyük bir olay ya.
Evet. Yok, o çok büyük korku olur.
Çok büyük korku olur.
Çok büyük korku olur.
Depremden dört buçuk saat sonra enkazdan çıkarılıyorsun. Dört buçuk saat sonra. Günlerce deprem enkazları altında hayat mücadelesi veren insanların olduğunu biliyoruz. Ee, görece mucizeler denen şeylere şahit olduk e, bu işlerde.
Evet.
Orada geçen bir dakika bile yine de bir ömür, ömre bedeldir diye düşünüyorum. Ee, seni enkazdan çıkarabilmek için saçını kesiyorlar.
Hı hı.
Alabilmek için enkazın altından. Çıkarılırken çekilen fotoğrafın, enkazdan çıkarılırken çekilen fotoğrafın on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda yaşadığımız felaketin simgelerinden biri oluyor. Enkazdan çıkarıldığında ne hissettin? E, hayatının bir, bundan sonrasının en azından bir lütuf olduğunu düşündün mü acaba?
Hayır ama herhalde şunu düşündüm. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak benim için diye düşündüm ama e, evet.
Çünkü annen de içeride daha.
E, bilemiyorum.
Tam ne olduğunu da bilemiyorsun.
Yani burada bir anda e, sonrasını düşünmek e, çok zor olsa gerek. Şimdi hayal etmeye çalışıyorum.
Çok zor bir şey tabii.
Çok zor bir şey.
Çok zor.
Yani e,
Yani hayal etmek bile çok zor demek istiyorum.
e, evet, evet. Çünkü kaç saat sonra çıktım?
Dört buçuk saat sonra çıkarmışlar.
Dört buçuk saat. Bence zaman kavramını da yitiriyor insan. Yitirir o insan orada.
Tabii.
E, ben de yitirdiğimi düşünüyorum zaman kavramını.
Hatta belki gerçeklik algısı da e, kayabilir değil mi?
Evet.
Bu, bu, bu bir rüya mı, bu bir kabus mu?
Evet.
Bu depremzedelerin çokça söylediği, e, anlattıkları bir şey.
Evet, bu bir kabus mu? Çünkü bir de bu başım, başımıza gelen şey uykudayken oluyor. Yani e, hani normal gündüz vakti yolda evdesin, atıyorum bulaşık yıkıyorsun ya da ders çalışıyorsun, bir şey yapıyorsun.
Evet. Evet, evet. Bil, bilincin açık olduğu bir zamanda cereyan etmiş bir şey değil.
Bilincin açık olduğu bir zamanda olsa, olsa o zaman hani sallanıyoruz, ne oluyor, kendimizi dışarı mı atalım, içeride mi kalalım?
Evet. Tabii.
Bu yok. Yani belki bir, bir kabus görüyor gibi de hissedebilir insan kendini.
Evet, kabus gördüğünü ummak.
Bir anda ummak gibi bir şey.
Evet.
Yani e, <laughs> ya bunu çok ilginç oldu biliyor musun? Şu anda Demet'e dönebilirsem. Yani bunu şu son e, altı Şubat'tan beri o kadar çok düşündüm ki, e, o kadar çok empati yapmaya çalıştım ki sonra bıraktım. Dedim ki yok, bunun bununla başa çıkamayız. Yani bunu ancak yaşayan anlayabilir. Çünkü hepimizin akşam yattığında aklında o bütün gün haberleri seyredip o görüntüleri görüp bu insanlar orada ne yaptılar?
Şüphesiz. Şüphesiz.
Hani bir de böyle bir şey durumu var ya, işte on sekiz saat oldu, yirmi dört saat oldu, kırk sekiz saat sonra biri çıktı.
Zaman daralıyor sürekli.
Üç gün zaman daralıyor sürekli. İşte o hipotermi durumu var, hava soğuk. Ee, yani yanında e, onu idare edebilecek bir şey yok. E, su yok, hiç yani.
Kıpırdayamıyorsun, bir şeyin altındasın. Yani e, ya insanın aklına gelebilecek her türlü korkunç şey var. E, yani a- anlamaya çalıştığımız için çok haklısın e, bu çabada.
Evet.
Diğer yandan da ödüm kopuyor, tekrar ettiriyoruz seyredenlere diye.
Yani ayıp etmek istemiyorum yaşayan insana da. Evet. Hayır, seyredenlere tekrar ettiriyoruz. O tamam ama bunu yaşayan biri e, beni izliyorsa e, hiç böyle değil de diyebilir izlerken. Anlatabildim mi? Yani e, asla e, bu yerine koyma durumunu birebir verebileceğimi düşünemiyorum şu anda.
Evet, evet, evet. Bak şöyle söyleyeyim.
Bu çok farklı bir şey yani.
Bu hikayeyi seçtiğimiz zaman ben şöyle düşündüm. Demet'ten e, O andaki hissiyatını istemek, empati kurmanı istemek bu duruma ilişkin aslında bir tür burnu büyüklük olur mu diye korktuk. Çünkü evet yani çünkü onu yaşayan bilir var ya, ama eninde sonunda şöyle bir şey, başımıza gelen her şeyi yaşayan bilir.
Evet. Yaşayan bilir.
Biz sadece anlamak, paydaş olabilmek için anlamaya çalışmak, e, e, aynı şeyleri asla hissetmeye kalkışmak değil.
Evet. Anlamaya çalışmak.
Yani depremzedenin rolünü çalmak değil.
Evet.
Ama yanında olabilmek için anlamaya çalışma çabası olarak e, bu hikayeyi seçtik. E, çünkü oradan uzak da duramazdık. Yani Türk, yani memleket böyle bir şey yaşamış, insanlarımız böyle bir şey yaşamış.
Doğru.
Bundan uzak duramazdık. İçine girmek de korkutucu. Çünkü kırar mıyım?
Evet.
Ya siz ne diyorsunuz Allah aşkına diye bir tepkiyle karşılaşabilir miyim? Çünkü insan böyle hissedebilir. Çok çok muazzam bir hassasiyet e, e, içinde insanlar.
Ben mesela tam
Ama biz şu anda iyi niyetle çabalıyoruz.
çabalıyoruz, evet.
Yani öyle düşünelim, öyle devam edelim.
Ben mesela böyle biriyle sohbet etsem, uzun zaman göçük altından çıkmış biriyle e, merak ediyorum onu, acaba bir anlatır mısın neler oldu diyebilir miyim?
Ki Maraş'ta herhalde çoğuyla, evet. Hı. Evet. Evet, soru sorabilir miyim?
Soru sorabilir miyim?
Evet, evet.
Soramayabilirim yani.
Evet, aynen öyle.